Görsel ve analitik yeteneklerinizi geliştirmek ister misiniz? O halde başlayalım. Burada kaç hayvan görüyorsunuz? on iki. Harika. Bu rakamların arasında gizlenen altıyı bulabilir misiniz? İşte burada. Ne kadar şirin kalpler. <laughs> Acaba hepsi aynı mı? Hayır, bu diğerlerinden farklı. Soldaki görsele yukarıdan bakarsanız hangisini görürsünüz? Doğru cevap üçüncü seçenek. Bu desenin içinde saklı P harfini bulabilir misiniz? İşte burada. Bu leziz desene dikkatlice bakın. Farklı görseli bulabilir misiniz? İşte burada. Bu geometrik şekle dikkatlice bakın. Kaç üçgen görüyorsunuz? Doğru yanıt ikinci seçenek olacaktı. Görseldeki kağıt uçağı yapmak için hangi kağıdı kullanmanız gerekirdi? Doğru cevap C seçeneğindeki kağıt. Farklı görseli bulabilir misiniz? Bu arkadaş pek mutlu görünmüyor gibi. Bu sayıların arasındaki üçü bulabilir misiniz? İşte burada saklanıyor. Bu küplerden hangisi yukarıdaki şekil kullanılarak yapılmamıştır? İlki. Bu küpün yukarıdan görünüşü hangisidir? Doğru yanıt dördüncü seçenek. Beşi bulabilir misiniz? İşte burada. Sıradakine geçelim. Bu desende gizlenen J harfini bulabilir misiniz? Burada. Kedilerden hangisi farklı? İşte buradaki. Ben her zaman en sonda dururum. Ben gelince yeni bir şey başlar. Her sonun başlangıcı ve her başlangıcın sonuyum. Neyim ben? Nokta işareti. Bu görsele dikkatlice bakın. Farklı bir şey görebiliyor musunuz?
İşte burada. Karıncaların hepsi aynı mı? Hayır, bu arkadaşın bacak sayısı daha az. Beni çorbada bulursun, hamburgerde de. Hamken yeşilimdir fakat olgunlaştıktan sonra kırmızı olurum. Neyim ben? Doğru cevap domates olacaktı. Çağatay, Çilek ve Çetin bir kafede çay içmektedir. Kiraz, Kemal ve Kübra ise kahve içmeye karar vermiştir. Bu mantığa göre Çiğdem çay mı yoksa kahve mi içmektedir? Çiğdem çay içmektedir. Çünkü adı Ç harfiyle başlayan herkes çay, K harfiyle başlayan herkes kahve içmeye karar vermiştir. Noktaların arasındaki kalbi görebiliyor musunuz? İşte burada. Bu seferki biraz zorlu. Bu fotoğraftaki atı bulabilir misiniz? Evet, pencerenin yanında duruyor. Bu fotoğrafa ne dersiniz? Köpeği görebiliyor musunuz? İşte burada. Müzik yaparım fakat sadece duyulabilirim. Kimse beni eline alamaz ya da beni göremez. Neyim ben? İnsan sesi. Farklı olan emojiyi bulabilir misiniz? İşte burada. Hadi sıradaki bilmeceye geçelim. Burada kaç tatlı atıştırmalık görüyorsunuz? Altı. Sen ne görürsen onu görürüm. Ne hissedersen onu hisseder, ne duyarsan onu duyarım. Hareketlerini bile sen yapmadan önce bilirim. Hatta yapmadıklarını bile. Neyim ben? Beyin. Küçük salyangozun nerede olduğunu bulabilir misiniz? İşte burada. Kaplanın nerede olduğunu görüyor musunuz? Burada. Kuyruğum uzundur, kürküm kahverengi. Köyleri severim ama şehirler en iyisi. Evlerde de yaşarım, ahırda da mutluyum. Sen uyuduğun zaman ben evimden çıkarım. Neyim ben?
Fare. Her şehir, kasaba ve köyde dolaşırım ama hiçbir eve girmem. Neyim ben? Sokak. İçinde yedi rakamının bulunduğu daireyi bulabilir misiniz? İlk daire doğru cevap. Sıradakine geçelim. Buradaki farklı şeyi bulabilir misiniz? üç sayısı buraya ait değil. Burada bir kuş görebiliyor musunuz? İşte burada. Devam edelim. Burada tuhaf bir şey görüyor musunuz? Buradaki birlerin arasında T harfi tuhaf görünüyor, değil mi? Kıvrılırım ama göremem. Bazen ağaçtayımdır ama kancada olmayı sevmem. Elmayı severim ama içinden çıkmayı sevmem. Neyim ben? Kurt. Ne kadar güzel bir manzara, değil mi? Burada saklanan ayıyı bulabilecek misiniz peki? Evet, işte burada. Buradaki kelebeği fark ettiniz mi? Merhaba kelebek kardeş. Panterlerden hangisi farklı? Buradaki. Buradaki farklı emojiyi bulabilir misiniz? İşte burada. Bu desene ne dersiniz? Farklı olan emojiyi bulabilir misiniz? Burada. Hepimizde var. Bende var, sizde var. Bazen bırakmaya, bazen de kazanmaya çalışırız. Sürekli tekrar ederseniz vardır. Bırakırsanız yoktur. Nedir bu? Alışkanlık. Farklı olan emojiyi bulabilir misiniz? İşte burada. Bu arkadaşların arasındaki farklı emojiyi bulabilir misiniz? Burada. Bu fotoğrafta bir kedi görüyor musunuz?
Evet, burada saklanıyor. Binalarda olurum, ışığı içeri alırım. İnsanlara manzara sunarım. Zoru sevmem, yoksa kırılırım. Neyim ben? Pencere. Bu fotoğrafa dikkatlice bakın. Güvenli bir yer gibi mi görünüyor? <laughs> Pek sayılmaz. Burada bir yılan var. Bu taşlar oldukça sıradan görünüyor fakat aslında burada saklı olan bir resim var. Bulabildiniz mi? İşte burada. Bunu çözebilirseniz oldukça sıra dışı bir gözlem yeteneğiniz var demektir. Bu penguenlerin arasına ait olmayan hayvanı bulun. Bu panda soğukta yaşamaya pek alışık olmayabilir. <laughs> Harikasınız. Bu fotoğrafa ne dersiniz? Köpeğe benzer bir şey görüyor musunuz? İşte burada. Sıcağım ve gökyüzünde yaşarım. Parlak olduğumdan dolayı göz alırım. Geceleri sevmem ve dışarı çıkmam. Neyim ben? Cevap elbette güneş. Koku denince akla gelirim. Bazen hastalanır, akıveririm. Neyim ben? Burun. Gündüzleri uyurum, geceleri uçarım. Tüylerim yoktur, çok iyi duyarım. Neyim ben? Yarasa. Kız kardeşlerden ikisinin biyolojik annesi aynıdır. Aynı yılın aynı ayında, aynı günde ve aynı saatte doğmuşlardır. Buna rağmen ikiz değillerdir. Bu nasıl olabilir? Çünkü üçüzlerdir. Hangisi daha ağırdır? Bir ton altın mı yoksa bir ton tüy mü? İkisi de aynı ağırlığa sahiptir. Bir ton. İki resme dikkatlice bakın. Aralarında bir fark görebiliyor musunuz? İşte buradalar. Bu ikisine ne dersiniz? Farkları var mı? Üç fark var. İşte buradalar. Bu iki görsele ne dersiniz? Farklı görünüyorlar mı?
Elbette işte farklar burada. Bu ikisinin arasında bir fark görebiliyor musunuz? Harika! Sıradakine geçelim. Aynı mı yoksa farklı mı? Burada üç fark var. Bu iki resim birbiriyle aynı mı? Hayır, aralarında iki fark var. Bu ikisine ne dersiniz? Farklı görünüyorlar mı? İşte buradalar. Bu resme dikkatlice bakın. Kaç fark görüyorsunuz? Evet, aralarında üç fark var. Bu ikisine ne dersiniz? Çok benziyorlar değil mi? Bu bilmece şaşırtmacalıydı. Çünkü iki resim arasında hiç fark yok. Bu resimlere ne dersiniz? Bir fark görebiliyor musunuz? İşte buradalar. Bu resimde kaç fark bulabileceksiniz? Üç tane. Bu ikisi birbiriyle aynı mı? Evet, aynı. Bu ikisine ne dersiniz? Fark var mı? İşte buradalar. Devam edelim. Bu resme bakın ve bir fark görüyor musunuz söyleyin. İki resim arasında sadece bir fark var. Buna ne dersiniz? Bir fark görüyor musunuz? İşte buradalar. Bu iki resim arasında fark var mı? Evet. Bu desene dikkatlice bakın. Farklı bayrağı bulabilir misiniz? İşte burada. Kalp nerede görebiliyor musunuz? Burada saklanıyor. Emojilerden hangisi farklı? Doğru, buradaki. Bu desene ne dersiniz? Farklı emojiyi görüyor musunuz?
İşte burada. Ekranlardan hangisi farklı? Burada eski bir televizyon var. Şimdi işleri biraz hareketlendirelim. Bu emojiler arasından farklı olanı bulabilir misiniz? Bu arkadaş kesinlikle buraya ait değil. Bunlara ne dersiniz? Hepsi birbiriyle aynı mı? Hayır, bunun alt dişleri yok. Buraya uymayan emojiyi bulun. Buradaki... Devam edelim ve bu arkadaşlara bakalım. Farklı emojiyi buldunuz mu? İşte burada. Peki ya bu emojilere ne dersiniz? Buradaki daha farklı. Bütün gün kesme, yıkama ve tıraşla geçer. Yine de saçım sakalım uzun. Kimim ben? Tahmin edebildiniz mi? Kuaför. İnsanlar beni kazanır, kaybeder, saklar, aklar, çalar. Neyim ben? Para. Şehirde bir soygun yaşandı. Polis iki kişiyi sorguladı. Bu kişiler geçmiş yıllarda da büyük bir soygun yapmıştı. Hakan, ben suçlu değilim. Hatta o şehre gitmedim bile. Hapisten çıktıktan sonra bu işleri bıraktım. Bence suçlu Onur. O bankanın müdürünün kardeşi. Bu soygunda ikisinin de parmağı olduğuna eminim cevabını verir. Polisler daha sonra Onur'u sorgulamaya gider ve bir abisi olup olmadığını sorarlar. Fakat Onur, benim abim yok yanıtını verir. Polis memuru şaşırır ve hmm, bu çok şüpheli. Hakan bana abinin banka müdürü olduğunu söylemişti der. Fakat Onur bunu inkar eder ve doğrulaması için annesini arayabileceklerini söyler. Onur'un annesi bu bilgiyi doğrular ve sadece bir tane oğlu olduğunu söyler. Daha sonra Onur'un o gece polise yalan söylediği ortaya çıkar. Bu nasıl mümkün olmuştur? Bankanın müdürünün adı Leyla, Onur'un ablası, yani abisi değil. Bu resme dikkatlice bakın. Şüpheli görünen biri var mı? Belki de düşündüğünüz kadar kolay değildir. Çalıların arkasında saklanan bu kadın. Bu insanlara ne dersiniz? Aralarında şüpheli biri var mı?
Bu adam kimlik doğrulaması sırasında yüzünün görünmesini istemiyor. Hangisi daha zor durumda? Yılanla uğraşan kadın mı yoksa elektrik akımı olan bir yerde sudan geçmeye çalışan adam mı? Adam, çünkü su iletkendir. Sonuncu sorumuz çok kolay. Çarşıdan aldım bir tane, eve geldim bin tane. Nedir bu? Nar.